Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videomuzdayım.
Evet.
Bugün yanımızda Tarık diye bir tane kuzenim var. Bugün ilk defa videoya çıkıyor. Buradan bize geldi, annesi bize bıraktı. Biz de bugün slime videosu çekmeye karar verdik. Malzemelerimiz sıvı sabun ve nişasta, bakalım deneyeceğiz. İnşallah güzel bir şey ortaya çıkar. Benim aklıma bir şey geldi. Olabilir ama bilmiyorum pek. Şimdi deneyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi sıvı sabunu alıp 2 kaşık döküyoruz. Çok az bir şey. Hop. Bu 2 kaşık gibi. Şimdi ben bir tane daha şöyle aldım. Döktüm. Sıra Tarık'ta. Tarık sen de kaşığını alıp 2 kere dökeceksin. Şimdi dök. Bir kere daha dök. Diyorum. Tamam. Şimdi Eymen de.
Şimdi ben dökeceğim.
Dök. Bir daha dök. Döktüm. Şimdi nişastayı dökeceğiz. Şimdi ben bir tane kaşık aldım. Ve nişastayı döktüm.
Arkadaşlar şimdi ben dökeceğim.
Hoppa.
Koyduk kaç.
Şimdi sıra bende.
Ver bakayım.
Oluyor ya.
Lan gerçekten oluyor.
Evet, gerçekten slime oluyor.
Arkadaşlar oluyor. Bakar mısınız?
Evet.
Evet.
Evet, gerçekten slime.
Gerçekten oluyor.
Başarıyoruz.
Evet.
Evet.
Normalde biz slime yapıyorduk ama hepsi sahteydi.
Ama olmuyor.
Yapmıyor ki adamlar. Slime alıyor.
Ama anne canım muş çekiyor anne.
Yapmış gibi yapıyorlar ama gerçek slime alıyorlar.
Ama anne canım muş çekiyor.
O bakkalda satılanlar.
Evet.
Benzedi ama.
Evet benzedi.
Çok iyi.
Hakkını verin bence de.
Evet.
Evet benzedi gel sanki.
Bu videolar çok güzel be. Bizim videomuzu beğenecekler Miraç.
İnşallah arkadaşlar var. Arkadaşlar
İnşallah 100.000 kişi abone olur. İnşallah.
evet arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. 100 kişi abone ol.
Bir de like atın.
Evet.
Evet bir de like atın.
Bir de bol bol abone olmayı unutmayın.
Evet abone olmayı unutmayın.
Sizi merak etmeyin arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Siz de deneyin.
Evet.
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 Çok güzel oluyor.
Evet. Ama bazen bizimki yetmiyor.
Evet sizi daha çok seviyoruz.
O yüzden hemen aynısını yapmak gerek.
Slime'ımız oldu. Şimdi ellerimizi yıkayıp bunlarla oynayacağız. Hadi bakalım. Şimdi banyo.
Arkadaşlar şimdi slime'ımız oldu.
Evet, şimdi
Şimdi oynayacağız.
evet.
Hadi bay bay. Oynamayı izlemeyi unutmayın.
Evet hamur oldu.
Bol bol beğenin. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Oo.
Yok artık arkadaşlar.
My God.
Çok güzel slime'ımız. Tımış tımış olmuş.
Evet yumuşacık.
Maşallah maşallah.
Arkadaşlar videomuz bitmişti. Bitmişti.
Şimdi biz de bay bay diyoruz size ve bay bay diyoruz.
Şimdi hadi görüşürüz.
Görüşürüz ama bir daha söyleyeyim, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Görüşürüz. Abone unutmayın. Evet.
Bay bay.
Bye.
Bye.